Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir video ile daha yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından yeni videoları, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, en özel, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.